Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre, SURVİVAL GAMES oynayacağız. Daha SURVİVAL GAMES'in diyor ben mutlu arkadaşlar. Alışkan Leş Pep'indeyiz. SURVİVAL GAMES oynayacağız bugün sizlerle beraber. Umarım güzel bir video olur. Ee, beni mutlu etmiş, desteklemek için de videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bugün AYYILDIZ TİM hakkında konuşacağım. Biliyorsunuz ki AYYILDIZ TİM tabi bilmeyen yoktur. Açıkçası ben öyle düşünüyorum ama bilmeyenleriniz de varsa yani aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz linkini. Yani abo şu çıktı, şu çıktı. Oraya kimse gitmesin, oraya kimse gitmesin ya da ben ne yapayım, şöyle direkt kaptırayım ben şöyle. Aynen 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 şöyle. Hemen şuradan bir chest alalım. AYYILDIZ TİM hakkında konuşacağım. Bir daha diyeyim şöyle. Aha şunu da alalım. Şöyle benim neyim eksik? Her şeyim tamam. Tamam güzel. Sıkıntı yok o zaman. Ha, bu arada black, yani her şey siyah gözüküyor. Gördüğünüz gibi bunlar falan da siyah gözüküyor. Ay Yıldız TİM bildiğiniz gibi burada bir reis var. Kılıcı falan varsa yani G G V P easy peasy oluruz. Yani biliyorsunuz ki T T O'yu en son hacklemişti, yani ben öyle hatırlıyorum. Evet şöyle güzel, tamam, elmas çıktı bir tane. Abi ya herkesin kılıçlı var, ben bende bir kılıç yok ya abi. Senin beynini koyarlar, tamam mı? Abi kaç, tamam, target atma. Target atma bak reis. Reis target atınca ne anlıyorsunuz? Target atınca ne anlıyorsunuz? Abi target atınca ne anlıyorsunuz? Önüme şimdi bir sığır gibi bir araba çıkacak. Göreceğim günü ondan sonra. Ha gel gel yapıştır gel. Gel, müsaade var zaten. Ha gel. Gel. Yeter artık, target atma oğlum. Ters köşe yapacağım. Hayır senin o. Abi yok böyle bir şey ya. Abi yok böyle bir kılıç çıksa var ya. Var ya çok reis olacak yani şu anda. Chest'leri es geçiyorum yoksa bu salak beni öldürecek yani. Uyuz oldum şu anda. Abi dur. Daha önüne. Aha siz ikiniz kapışın. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Abi var ya. İkisi kapışırsa çok reis olacak. Aha aha kaç. Aha vallahi kaç. Aha al şunu al şunu al şunu. İnşallah kılıç çıkar. Abi al sana kılıç al. Abi yok böyle bir şey. Uyuz oldum şu anda. Ya abi konuşacağım konuyu bile unuttum ya. Ne konuşuyorduk biz en son? AYYILDIZ TİM hakkında konuşuyorduk. Yani AYYILDIZ TİM ee, diye bir hack grubu var. Tabi herkes biliyordur AYYILDIZ Team'i. Ve en son T T O'nun kanalını hacklediler. Hatta T T O'nun kanalına videosunu bile yüklediler yani. Abi şu anda çok leş gibi başlıyor. Bunun farkındayım ama sağlık olsun. Yayın var bari okuma olsaydı. Bir kılıç falan hiçbir şey çıkmadı ya.
Turtayı yiyelim. Onların karşılaşması çok iyi oldu. Ama mikrofon şu an neremde ya? Tövbe estağfurullah. Hadi bir taş kılıç çıksın. Yay. Şöyle, aha çok güzel, tamam. Şöyle bir envanter düzeni yapayım. Nasıl yapayım ki? Yemek falan hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şurada demirleri koyayım da. AYYILDIZ TİM biliyorsunuz tabii ki de kanaya daha başlayamadım. AYYILDIZ TİM ünlü bir hack grubu diye bir şey diyebilirim yani. Hackerlar. Adamlar her şeyi yapıyor yani. Abi ha, hackermış sadece. Adamlar yani elinden gelen her şeyi yapıyor hacklik konusunda. Ve bu en son yaptıkları hack de bence çok pantolon varmış. Tamam, sıkıntı yok. Çok haklı, haklı oldular yani. Çok haklılar. En son yaptıkları hack konusunda. Ben de gerçekten de çok sevindim. Böyle bir kanalı hackledikleri için yani. Oha, elmasa bak lan simsiyah. Neyse. Yani konuşacağım konular bu kadar diyebilirim size. Şöyle. Ne yapıyorum lan? Şöyle şunu takalım direkt. Taş kılıcımız falan var da demir kılıç yapabilirim şu anda. Yani konuşacağım konular bu kadar. Yani saygı duyuyorum. Şöyle turta nerede? Ha, turta burada. O tüyü de şuraya atalım. Abi tüyü gel buraya. Şöyle. Gir sen, tamam güzel. Olta çıkmadı. Oo, üf. Adamlar buraya ne bırakmış ya? Bildiğin hazine bırakmış anasını satayım. Şöyle gidelim hemen. İki yutu da açmamız iyi oldu. Biraz ok bulursak gerçekten çok mutlu olacağım. Yani Survival Games'in de bu arada dördüncü bölümündeyiz. Yani her gün Survival Games atmaya çalışıyorum. Tabi dün gelmedi video ama dün bir gün önce sayıldığı için yani bu videoyu T saat yirmi bir sıfır sıfırda atmıştım. Yani on T yirmi bir sıfır sıfır abi aç aç şunu. Abi neden açmıyor? Hı. Şöyle birazcık böyle oynayalım. Minecraft'ta böyle ilk oynayan genç olarak tarihe geçeceğim kesin. Şöyle aha, demirleri de alalım. Şöyle gidelim şu tarafa doğru. Kaçırdığım bir şey falan olabilir, kusura bakmayın o yüzden. Düşünsene adamla böyle kapışıyor.
Şu tüyleri de alalım şöyle şöyle dolaşmak istemiyorum açıkçası. Yanlardan falan gelir bir şeyler olur yani. Şöyle gidelim. Arada arkadaşlar arkada da AYYILDIZ Tim'in şarkısını duyabilirsiniz yani. Oğlum adamlar yok. Adamlar yok. Yaşayan üç kişi var. Video altı dakika, tam altı dakika oldu. Tam da olmayabilir yani, altı buçuk dakika falan olmuş olabilir. Benim acilen bir ayakkabı bulmam lazım. Adamlar elmas kılıçla geziyor reisler. Abi ya abi abo. Abi adam adam hiçbir şey bilmiyor. Abi. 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 Ağlamak istiyorum şu anda. Abi hiç vuramadım ya abi. Bu kadar noobluk olabilir mi? Bunu bana söyleyin lütfen. Bu kadar noobluk olabilir mi ya? Abi adam vuramadı bile. Ben bunu nasıl öldüremedim? Heyecana geldim. Vallahi heyecana geldim ya abi ya. Abi uyuz oldum şu anda ya. Ay neyse arkadaşlar, videonun da burada sonuna gelelim. Yani kazansam da kaybetsem de atıyorum ben. İki saniye de video beğenirsiniz. Çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Abi ne oluyor? Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepsi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.